Herkese yeni bir gün ve yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ben bugün sabahın köründe erkenden kalktım. Bayağı da enerjiyim. Birkaç gündür Siem Reap bölgesindeyim ve açıkçası yağmurlar vardı. O yüzden dışarıya çıkasım yoktu. Çıkamadım da daha doğrusu. Bugün hava güneşli ve ben Kamboçya için, Siem Reap için çok önemli olan Angkor Wat'e doğru yolculuğa çıkacağım dostlarım. Öncesinde bir bisiklet kiralayacağım. Angkor Wat Siem Reap'e yaklaşık altı kilometre uzaklıkta. Çok fazla bir mesafe olmadığı için de bisiklet kiralamaya karar verdim. Dün biraz fiyatlarını sordum. beş dolara kiralanabiliyor bisikletler dostlar. Şöyle çok ufaktan Siem Reap hakkında bilgiler vereyim dostlarım. Siem Reap gerçekten Kamboçya için önemli. İçerisinde Angkor Wat'ı bulundurduğu için ve burası gerçekten çok fazla turist ağırlıyor dostlarım. Sadece insanlar gelip Angkor Wat'ı görmek için buraya akın ediyorlar açıkçası. Ve bu yüzden burada çok fazla işte otel, restoran vesaire çeşitlilik var. Burada yemek, içme, konaklama konusunda gerçekten sıkıntı yaşamazsınız. Onun haricinde şehrin içinde hemen şöyle göstereyim. Bir nehir geçiyor dostlarım. Siem Reap Nehri olarak geçiyormuş adı da. Tam olarak şehrin içinden geçiyor bu nehir. Bayağı da uzun, bayağı da büyük bir nehir. Şehrin gelir kaynağı çok çok büyük ölçüde yine aynı şekilde turizm dostlar. Angkor Wat'ın ekmeğini bayağı bayağı yiyor bu şehir. Öyle söyleyebiliriz. Onun haricinde öğrendiğim, okuduğum çok ilginç bir detay, ilginç bir bilgi. Siem Reap'in anlamı dostlar. Bu şehrin anlamı Siam yenildi demekmiş. Bunun da biraz araştırmasını yaptım. on yedinci yüzyılda Siam Krallığı yani Tayland diyebiliriz ve Khmer İmparatorluğu yani Kamboçya on yedinci yüzyılda bir savaşa tutuşuyorlar dostlarım ve bu savaşın neticesinde de Siam yenilgiye uğratılıyor ve bunu anmak adına, bunu sürekli hatırlamak adına bu şehrin adını da Siem Reap koyuyorlar dostlarım. Gerçekten çok ilginç. Dostlarım şehrin nüfusu yaklaşık olarak iki yüz bin kadar. Çok fazla büyük bir şehir değil aslında ama çok fazla ziyaret edilen bir şehir. Zamanında burası Fransız sömürgesiymiş. Ben şimdi bir kahvaltı yapacağım. Daha sonrasında da bir bisiklet kiralayacağım. Şu anda saat sekiz buçuk. Yaklaşık altı kilometrelik bir yol var. Bisikletle bunu halledebilirim diye düşündüm. Hiç motosiklet topuna girmedim çünkü motosikletler burada on dolar, on iki dolar, on üç dolar. Hani kafalarına göre fiyatlar var. Angkor Wat'i bisikletle dolaşacağım dostlarım. Bakalım beni neler bekliyor bu macerada. Hep birlikte göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın dostlar. Evet dostlarım, kahvaltımı da bir güzel yaptım. Şimdi bisiklet kiralayacağım yere doğru gidiyorum. Çok uzak değil zaten, çok yakında. Bu arada kahvaltı yaparken Siem Reap hakkında bilgi aldığım sayfayı tekrar bir okudum. Atladığım bir şey var dostlar. Ayrıca bu bölgede Siem Reap'te Güneydoğu Asya'nın en büyük tatlı su gölü var. Gölün ismi de Tonle Sap Gölü dostlar. Bu göl aynı zamanda UNESCO Biyosfer Rezerv Alanı olarak da koruma altına alınmış dostlarım. Göl üzerinde ayrıca çok fazla kuş çeşitliliği de varmış. Bu göl Siem Reap'e yaklaşık on beş kilometre uzaklıkta. Oraya da gider miyiz? İnanın bilmiyorum. Oraya gidersek şayet motosiklet kiralamak durumunda kalırız. Oraya bisikletle gidebileceğimi sanmıyorum. Evet dostlarım, ben şu bisiklet olayını çözeyim. Daha sonrasında tekrar görüşmek üzere. Evet dostlar, bisikletimizi kiraladık. beş dolar dediler, dört dolara anlaştık. Şimdi işte evrak işleri var, onları hallediyoruz. Evrak işleri de bittikten sonra bisikletle yolculuğumuza başlayacağız. Şimdilik bu kadar, görüşürüz. Evet dostlarım, sıkıntısız zaten olmazdı. Sıkıntımızı da yaşadık. Yani enteresan bir şekilde kapının girişine bilet gişesi koymamışlar. Thank you.
Ticket show all the temple. Thank you.
Okay, thank you. Sorry guys, I do vlog also. Okay, no problem. No problem. Right? Okay. Şimdi dostlar, gittik oraya bisikletimizle. Bisikletimizi de orada bıraktık. İnşallah bir şey olmaz da. Kapıya kadar gittik. Adamlar bilet soruyor. Biletim yok. Bilet alacağım. Burada bilet alamazsın. Tapınağın önüne kadar gelip tekrar geri dönüyorsunuz yani. O yüzden lütfen biletinizi alıp öyle gidin. Böyle saçma bir uygulamaları var maalesef. Oraya bir tane bilet gişesi koyamamışlar. Tekrar şehre döndük. Şehrin de bir öbür ucundayız yani. Bambaşka bir yerindeyiz. İşte motosiklet kiraladık vesaire, tuk tuk vesaire. Geldik nihayetinde. Şimdi biletimizi de aldık. Şöyle de göstereyim. Resim mesim çektik. Bilet otuz yedi dolar dostlar. Epey de pahalı. Neyse biz şimdi e, tuk tuka biniyoruz, gidiyoruz.
នៅ រូបភាព ដោយឡែកពីគ្នា ទេ
Tekrar görüşürüz dostlar. Evet dostlarım, Angkor Wat'ın girişine geldik. Ufak tefek sorunlar yaşadık. Aslında çok ufak tefek de değildi ama yine de çok fazla düşünmek istemiyorum üstüne. Sadece keşke kapının girişine de bir bilet satış noktası koysalarmış. Neyse, sağlık olsun diyelim.
Şimdi ben gördüğünüz üzere bisikletimi şu ağaca sabitledim. Umarım başına bir iş gelmez diye düşünüyorum. Etrafta çok fazla rehber var diyeyim. Tur rehberi ve sizlere rehberlik etmek istiyorlar. Çünkü tapınağın çok büyük olduğu söyleniyor ki gerçekten de öyle. Şimdi birazdan kamerayı çevireceğim ve sizlere göstereceğim. Çok büyük bir tapınak. İçerisi çok büyük. Bakalım bir gün boyunca ne kadarını gezebileceğim. İnanın hiçbir fikrim yok. O yüzden tur rehberleri peşinizde dolanıyorlar. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde bu tapınakla ilgili en başta her şeyden evvel şunu söylemeliyim dostlar. Bu tapınak Kamboçya için gerçekten çok değerli, çok önemli. Yani bunu nereden anlayabiliriz? Bir tapınak düşünün ve ulusal bayraklarının simgesi bu dostlar. Bayraklarında bu tapınağın simgesi var. Ne kadar önem verdiklerini varın siz düşünün. Şimdi böyle bir tapınağa dolaşacağız. Ben bunun bilincinde, bunun sorumluluğunda dolaşmaya çalışacağım. Hemen hemen her kareyi bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Ki zaten otuz yedi dolar bir ücret ödedik dostlar. Burası sadece bence Kamboçyalılar için önemli değil. Bence insanoğlu için de çok önemli bir yer. O yüzden de burayı zaten ziyaret etmeyi çok istedim ve bu parayı vermeyi göze aldım. Peki dostlar, o halde ben artık yavaştan içeriye gireyim ve sizleri Angkor Wat'ın güzel ve o büyüleyici manzarasıyla sizleri baş başa bırakayım dostlar. Evet dostlarım, Angkor Wat ufaktan ufaktan ihtişamını göstermeye başlıyor. Öyle etrafı tamamen bir gölet mi desem buna, bir nehir mi desem. Aslında bu bir gölet. Etrafı tamamen dört tarafı bu suyla çevrili dostlarım. Zamanında burayı korunaklı hale getirilmek için yapılmış. Gerçekten muazzam görünüyor. Gerçekten çok büyük bir yapı dostlar. Zaten sizlere dilimin döndüğünce bahsedeceğim tapınakla ilgili. Tapınağın yapımı zaten yaklaşık otuz yıl sürmüş dostlar. Koskoca otuz yıl. Şimdi şöyle ufaktan bilgiler vereyim dostlarım bu tapınakla ilgili bir yandan gösterirken. Tapınak Siem Reap şehrinin altı kilometre kadar kuzeyinde kalıyor dostlar. Bisikletle gerçekten çok rahat bir şekilde buraya gelebilirsiniz. Çünkü dümdüz yol dostlar. Herhangi bir tepe, rampa, bayır, herhangi bir şey yok. Dümdüz yollardan geçeceksiniz e, ve gölgelik yollardan da geçeceksiniz. Bu yüzden de bence motosiklet yerine bisiklet kiralamak çok daha mantıklı olacaktır. altı kilometre kadar bir yol gerçekten uzun değil. Evet dostlarım, şimdi burası aslında koskoca bir antik şehir. Yani sadece bir tapınaktan ibaret değil. Çok büyük bir alana yayılmış antik bir şehir burası aynı zamanda. Ve bu gördüğünüz yapının yapımı bin yüz on beş ile bin yüz kırk beş yılları arasında Kral ikinci. Suryavarman tarafından yapılmış dostlarım. Burası koskoca dev bir tapınak şehri.
Evet dostlarım, tapınak şehrinin ilk etaptaki surlarını geride bırakıyoruz ve bizi böyle kocaman geniş bir avlu karşılıyor. Bayağı bir yürüme mesafesi var bir diğer yapıya kadar olan kısımda. Gördüğüm kadarıyla yine insanlar bu alanın içine giriş yapabiliyor, oturabiliyorlar bu yeşil alanın içine. Bu da gayet güzelmiş. Şimdi tam karşımıza zaten artık iyiden iyiye gözükmeye başladı tapınak. Ben de sizlere birazcık daha bilgi vermeye başlayayım dostlar. Şimdi bu antik şehir zamanında Khmer Krallığı'nın başkenti ve gücünün simgesi olmuş dostlarım. Burası daha evvelinde Vishnu adına bir Hindu tapınağı iken on üçüncü yüzyılda Budist tapınağına dönüştürülmüş dostlar. on dördüncü yüzyılda da Khmer Krallığı başkentini taşıma kararı alıyor Phnom Penh şehrine. Phnom Penh şehrine başkenti taşıyınca burası gözden düşüyor dostlarım ve burayı tamamıyla ormanlar çevriliyor ve artık neredeyse tamamıyla unutulma noktasına geliyor dostlarım bu güzel tapınak. Evet dostlarım, bu büyük, güzel, görkemli tapınak ormanlar tarafından da sarılıp sarmalınca zamanının ünlü doğa bilimcisi Fransız Henry Mouhot burayı bin sekiz yüz elli sekiz yılında tabiri caizse tekrardan keşfediyor dostlarım ve dünyaya açıyor burayı. UNESCO tarafından da koruma altına alınarak daha sonrasında burası iyiden iyiye popüler olmaya başlıyor. Buradan Fransız doğa bilimci abimize de selam olsun. Dostlar, hemen karşımızda da görüldüğü üzere gitgide daha da yaklaşıyorum zaten. Angkor Wat, Hinduizm'de tanrıların yaşadığı yer olduğuna inanılan Meru Dağı'nı simgeleyen dağ biçimli kubbelerden oluşuyormuş dostlar. Zaten karşımızda da o kubbeler görünüyor şu anda.
Size sütunlardaki işlemeleri göstereyim dostlar. Birazcık daha yakından. Tabii birçoğu artık harap bitap şekilde. Her sütunda aynı simgeler var dostlar. Şunu da göstereyim daha yakından. Bu şekilde uzayıp gidiyor ve dediğim gibi her sütunda simgeler, bu işlemeler var. Ayrıca bakın burada bu duvarda yaklaşabildiğim kadar yaklaşayım. Çok fazla yine figürler, işlemeler var. Şöyle yavaş yavaş gösterebildiğim kadarını sizlere göstereyim. Evet dostlar, bu arada çok sıcak ve gerçekten zorlamaya başladı beni. Kaçtım geldim böyle bir gölgeye. Angkor şehriyle ilgili şunu da söyleyebiliriz. Burası sekiz yüz doksan yılında Khmer İmparatorluğu'nun başkenti olarak seçilmiş dostlarım. O yıldan ta ki sanayi devrimine kadar da dünyadaki en büyük şehirlerden biri olarak unvanını korumuş dostlar. Angkor Wat, bir diğer ismiyle Tapınakların Şehri, Kamboçya'nın Siem Reap şehrinde yüz altmış iki hektar büyüklüğünde bir alanda bulunan Hindu-Budist tapınak kompleksidir. Guinness Dünya Rekorları burayı dünyanın en büyük dini yapısı olarak kabul ediyor. İlk olarak on ikinci yüzyılda Kral ikinci Suryavarman tarafından Khmer İmparatorluğu için Tanrı Vishnu'ya adanan bir Hindu tapınağı olarak inşa edilen tapınak, yüzyılın sonlarına doğru yavaş yavaş Budist tapınağına dönüştürülmüş. Bu nedenle aynı zamanda bir Hindu-Budist tapınağı olarak tanımlanmaktadır. Tapınak, Hindu mitolojisindeki devaların evi olan Meru Dağı'nı temsil edecek şekilde tasarlanmıştır. Tapınağın orijinal ismi Vishnu'nun kutsal meskeni anlamına gelen Parama Vishnuloka imiş. Tapınaktaki orijinal dini motiflerin tümü Hinduizm'den türetilmiştir. Önceki kralların Shiva geleneğinden kopan Angkor Wat bunun yerine Vishnu'ya adandı. Kralın devlet tapınağı ve başkenti olarak inşa edilmiştir. bin yüz yetmiş yedide ikinci Suryavarman'ın ölümünden yaklaşık yirmi yedi yıl sonra Angkor, Khmerlerin geleneksel düşmanı olan Charmslar tarafından yağmalandı. Daha sonra Kral yedinci Jayavarman tarafından restore edildi. Jayavarman birkaç kilometre kuzeyde Budizm'e adanmış yeni bir başkent ve devlet tapınağı olan Angkor Thom ve Bayon'u kurdu. Çünkü eşi Indradevi dindar bir Budistti ve eşi Kral yedinci Jayavarman'ı din değiştirmeye teşvik etti. Bundan sonra Angkor Wat artık yavaş yavaş bir Budist alanına dönüştürüldü ve Hindu heykelleri yerini Budist heykellerine bıraktı. bin sekiz yüz altmış yılında Fransız misyoner Charles Emile yardımıyla tapınak Fransız doğabilimci Henri Mouhot tarafından etkili bir şekilde keşfedildi. Henry gezi notlarının yayınlanmasıyla Burayı batıda popüler hale getirdi. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan bu yana Angkor Wat önemli bir turizm merkezi haline geldi. bin dokuz yüz doksan üç yılında yedi bin altı yüz elli kişi, iki bin dört yılına gelindiğinde beş yüz altmış bir bin kişi, iki bin yedide bir milyon kişi, iki bin on ikide iki milyon ve iki bin on sekizde ise bu tapınağı toplam iki nokta altı milyon insan ziyaret etmiştir. Dostlar, şimdi tepeye doğru çıkıyorum. Çıkışa izin var bu arada. Bakalım nasıl bir görüntü var tepeden. İnanın çok merak ediyorum. Bir sıkıntı yaşatmadılar ama bazılarının elbiseleri uygun değilse onu uyarıyorlar. Onu söylemem gerek. Elbisenizin uygun olması gerekiyor. Klasik tapınak şekli yani. Dostlar inanın insan dolaştıkça daha da hayran kalıyor. Gerçekten insan gezerken düşünüyor dostlarım. sekiz yüzlü yıllarda buralarda insanlar yaşamış, ibadet etmiş, hayatlarını sürdürmüşler. Bu yapılar içinde gerçekten düşüncesi bile yani çok güzel ve buralarda yürüyor olabilmek gerçekten çok ayrı bir his. Olur da yolunuz Siem Reap'e düşerse kesinlikle bu tapınağı ziyaret edin. Evet dostlar, şu dikliği görebiliyor musunuz? Ya inanılmaz dik bir merdivenden şimdi aşağı doğru iniyoruz ki orijinali bakın. Şurada orijinal merdiven var. Düşünsenize yıllar yıllar önce insanlar sürekli bu merdivenlerden inip çıkıyormuş. Gerçekten epey zorlu, onu söyleyebilirim. Kolay bir şey değil. Evet dostlar, tüm süratiyle Angkor şehrini, Angkor antik şehrini dolaşmaya devam ediyorum. Bu video belli ki çok uzun olacak çünkü yani her ayrıntıyı çekmek istiyorum. Her ayrıntıyı size göstermeye çabalayacağım, emin olabilirsiniz. Bu yüzden bu video uzun olacak. Bu videoyu tek bir bölüm olarak sığdırabileceğime hiç ihtimal vermiyorum. Daha henüz ilk tapınaktayım. Birkaç tapınak daha dolaşacağım çok büyük ihtimalle gün boyunca. Bakalım nasıl ilerleyecek olaylar. İnanın hiçbir fikrim yok. Hep beraber göreceğiz. Ben sadece şu anda tapınağın keyfini çıkarmaya çalışıyorum dostlar.
Evet dostlarım, tapınağın hemen yan tarafında, yani hemen içinde aslında, bakın tapınak hemen şurada. Burada hediyelik eşya, işte giysi, takı makı vesaire, hatta yeme içme her şey var. Yani burada biraz ara verip dinlenip tekrar yolunuza devam edebilirsiniz. Bu güzel olmuş. Direkt tapınağın içinde böyle yerlerin olması. Bunun da bilgisini vermek istedim sizlere. Dostlar, tapınağın dört bir tarafı dediğim gibi bu şekilde sularla kaplı. Tabii o dönemi, o çağı düşündüğümüzde buranın savunması da kolay oluyordur. Bu tarafta da turistlerin çok fazla ziyaret etmediği doğu kapısı var. Doğu kapısı girişi. Tapınağın doğu tarafı burası. Bakın kullandığı taşlar da epey bayağı büyük, hacimli taşlar. Evet dostlarım, arkama Angkor Wat'ı da aldım. Kafama da şapkayı geçirdim. İnanın çok sıcak olmaya başladı çünkü. Angkor Wat videosunu burada bitiriyorum dostlarım. Gerçekten bu harika tapınağı görmenizi çok isterim. Biletler her ne kadar pahalı olsa da bence hayatınızda bir kere de olsa buraya gelip burayı deneyimlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Videoyu buraya kadar sabırla izleyenlerinize çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone olup videoları beğenip bir de yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu eder ve motive edersiniz dostlarım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyorum.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.